Çocuklar diyor ki.
Rüya görüyor musun?
Bazenleri.
Bir tanesini bize anlatabilir misin?
Ayda uçuyorum, yanımda da yıldız, yıldızlarla uçuyorum. Ayın üstünde oturuyorum, orada yemek yiyorum. Uzaylılarla oyun oynuyorum. Ondan sonra kayan yıldızları izliyorduk. Ondan sonra yıldızlara bakıyorduk. Bir kere prenseslerle bir rüya görmüştü. Orada kelebekler konuşuyordu. Çiçekler vardı. Büyük bir dünya alemindeyken balıklar varmıştı. Çiçekler, çiçekler, kelebekler çiçeklerin üstüne gidip şey alırlardı, bal çekerlerdi. Sonra solucanları gördü. Onlar toprağa gitmişler. O kadardı.
Bir tanesinde Minecraft oynuyordum. Bir oyun var. Onda Enderman dünyasına gitmiştim. Orada bir tane ejderhanın sırtına binmiştim. Uçmuştum. Sonra beni ta evime kadar takip etmişti. Bazen birisi bana vurduğunda onlara bazen ateş atıyordum.
Mor gözlüydü. Kanatları siyahtı. Sonra dikenleri vardı. Kuyruğu taştan yapılmıştı.
Öğretmenim de ben gezmeye çıkıyorduk. Bir arkadaşım kayboldu. Sonra öğretmenim onu aramaya çıktı.
Ben sadece bir tane yürüyüm hatırlıyorum. Ağaca, ağaca çıkmıştım orada. Yere atlamıştım, yüreğim orada bitmişti.
Dinozorun sırtındaydım. Kaşıya da hmm, bir yere geçmiştim işte. Sonra dinozor kayboldu.
Annem, babam, ablam vardı. Bir de ben. Ondan sonra biz uyu, uyuyorduk. Ondan sonra ondan sonra bir, bir baktık ki bir oteldeymişiz. Otelde yatıyormuşuz. Ondan sonra uyandık.
Biz bir gün evdeydik. Sonra misafir gelmişti.
Sürpriz yapmak ne demek?
Sürpriz yapmak, şaka yapmak demek. Eski doğum gününde bir kere bana sürprizler yapmışlardı. Ee, çiçek almak. Sürpriz yapmak birini mesela doğum günü olanlara hediye vermek demek. Ondan sonra da hediyeleşmek demek. Hediye de vermek yani o zaman o zaman verirsek onlar da bizlere verir. O zaman mutlu oluruz.
Sürpriz yapmak insanın bilmediğinde bir şey getirmek demek.
Sürpriz yapmak bazen birini sevdiğinde ona bir tane şey alırsın. Onun, gö- onun sürpriz olması için onu göstermezsin. Sonra gösterdiğinde onu çok mutlu olur.
Arkadaşının doğum günü olduğu zaman ona hediye almak demek.
Sır saklamak gibi. Mesela annemin doğum günü olsa babamdan sır saklarız.
Ona bir hediye almak, hediye paketli. Hediye getirmek. Söylemeden bir şey yapacaksın. Eve gelince bir bakıyorlar sürpriz yapmışlar. E, hediye alırsak paketleriz. Sonra gözü bağlarız. Sonra açarız. Sürpriz çıkar. Sürpriz yapacaksın o kadar.
Mesela Babam var. Babam annemle evlenirken yani işte bir, bir, bir adam karısına bir çiçek ya da bir yüzük alır, sürpriz olur.
Sen hiç sürpriz yaptın mı?
Ben sürpriz yaptım mesela. Bugün şey oldu. Öğretmen iki sayfa bana Kur'an ödevi vermişti. Ben biraz daha fazla okudum. Sürpriz yaptım.
Anneme ba- bazen bir kere kitap yaptım. Bir tane arkadaşıma hediye verdim. Ondan sonra o da bana verdi. İkimiz de onlarla oynadık.
Bir gün herkese balon getirdim.
Bir keresinde şey yapmıştım. Anneme şaşırtmak için ona biliyordum bir tane Allah'ın isimlerini ezberlemiştim. Ona söyleyecektim ama söylemedim. Sonra evimize vardığımızda söylemiştim.
Arkadaşımın töreni oldu. Ona hediye verdim. Öptüm, sarıldım.
Bazen bana da sürpriz yapıyorlar. Kardeşim doğum günü diyorlar, benim doğum günümü kutluyorlar.
Anneme bir kart çizdim. O zaman o da çok beğendi. Bir tane bir şey aldı, sonra verdi. Anneanneme.
Doğum günüm olduğunda yapmışlardı o zaman. Te teyzemlerde kalmıştım ben o zaman. Ablamlar babaannemlerdeydi. O zaman benim doğum günümdü sadece. Ama sonra Yunus Emre'nin de olmuştu. Benimkiyle birlikte. Benim pastamla. Sonra üstte böyle böyle üçgen şeylerden astı. Balonlar da çok vardı. Bir de balon da asmışlardı. Onları sökmüştük balonlara.
Evet, Ahmet Emirler'e gitmiştik. Evet, Ahmet Emirler'de biz kendi evimize gidince ona sürprizi söylemem lazım kaldı. Sonra ben de sürprizi söyledim. Eve gel, sen de bizim eve geliyorsun dedim. Sürpriz oldu. Eve geldi.
Anneme sanırım boyama yapmıştı.
Çocuklar diyor ki.